Kadir, memleket nere?
Abi Urfalıyız biz ezelden yani peygamberler şehrinden yaşadık, geldi buralara, İstanbul'a, gurbet ellere abim benim.
Kadir, bir Hintli ol bakayım. Çince ol bakayım. İspanyolca ol. Arapça ol.
حبيبي أبامش.
Urfa yap bakayım.
Abim benim vallahi seni seviyor, sayıyor, buralara geldi. Seni gibi bir abiyle tanıştık, kardeşlerimizin yanına geldik. İnşallah bir gün çiğ köfte yoğurur, beraber yeriz abim benim ya inşallah.
Bir kibar ol bakalım.
Efendim yani bizim çiğ köftemiz meşhur değil. Biz siz değerli misafirlerimizi ağırlamaktan şeref ve onur duyuyoruz. Teşekkürler, saygılar.
Teşekkür.